Sacramento'dan herkese selamlar. Evet, bugün yeni bir vlog başlatıyorum. Bu vlogun içinde neler olacak bilmiyorum. Karışık bir şeyler çekeceğim sanırım. Bakalım toparlayabiliriz umarım. Şu an hafta sonu burada biz de bir şarap evine geldik. Arkada belki şarkıyı, müziği duyuyor olabilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı bir yer. Biraz etrafı da çekmeye çalışırım sizin için. Şöyle bakın, yemyeşil. Sacramento Nehri'nin yakınlarında bir yerdeyiz. Genel olarak açık havada bir etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Ben de olabildiğince sizin için çekmeye çalışıyorum. Umarım keyifli oluyordur. Devamında da çekmeye çalışacağım.
Little chick, wherever you go, well, they walk, yeah, I walk.
Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Şu an karşımda bir İskoçyalı oturuyor. Bir erkek etek giymiş ama hiç hoş bir görüntü yok karşımda şu an. Her kültür var burada arkadaşlar. <laughs> Herkese merhaba. Bugün biraz heyecanlıyım çünkü birazdan aşı olmayı denemeye gideceğim. Yani daha doğrusu başvurduk, randevumuz kabul edildi benim için. Nasıl aşı oluyorsun diyenler için şöyle açıklayayım. Burada çocuk bakanlar, yani çocuklarla ilgili iş yapanlara öncelik verilmiş. O yüzden benim için de denedik. Randevu alabildik. Bakalım birazdan gideceğim. Olabilirsem devamında da size gelişmeleri aktarırım. Şimdi şuradan belgelerimi vereceğim ve bakalım olacak mıyım?
Your first name, spell it for me. D-E-R?
Yeah.
Okay. And then you can just turn that.
Thank you. Şimdi 15 dakika bekleyecekmişim iyi olduğumu görmeleri için. <laughs> Arkadaşlar aşıyı oldum. Burada iki aşı yapıyorlar. Pfizer bir de Moderna. Bana Moderna denk geldi. Seçemiyorsun. O gün hangisi yapılıyorsa onu oluyorsun şansına. Moderna'yı oldum. 15 dakika bekledim. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece kolum çok az ağrıyor. Bakalım ilerleyen günlerde bir şey olursa yine haber vereceğim size.
Herkese merhaba. Bugün aşımın ikinci günü. Sesimden anlayabileceğiniz gibi biraz halsiz hissediyorum ve kolum çok ağrıyor, inanılmaz. Yani hareket ettiremiyorum. Ama normal galiba bu. Bakalım yarın göreceğiz. Şimdi biraz dinleneceğim. Selam herkese tekrar. Aşı sürecini özetlemek gerekirse sizin için. Ben aşıyı 10 Mart'ta oldum. Dün bir video <laughs> çektim kötüyüm diye. 11 Mart'tı bugün. Tarih 12 Mart. Dün o videoyu çektikten <laughs> sonra uyumuşum. Gerçekten çok kötü hissediyordum. Uyandığımda ateşim vardı. 38 dereceydi. Ve kolumu hareket ettiremiyordum. Aşı yapılan kolumu. Çok kötüydüm. Ve çok halsiz hissediyordum. Ama sonra ilaç falan içtim. Duş aldım. Sonra uyandığımda iyi hissediyordum. Yani 12 Mart sabahına uyandığımda ikinci günde, yani aşının yapıldığı ikinci günde herhangi bir yan etki kalmamıştı. Ateşim de yoktu, halsizlik de yoktu. Kolumun ağrısı da geçti. Yani şu an hareket ettirebiliyorum rahatlıkla. Böyle yani ilk doz böyle oldu. Bakalım ikinci doz daha kötü oluyor diyorlar. Umarım daha kötü olmaz. Aşı sürecini bu şekilde özetleyebilirim size. Çok da aşırı bir yan etki olmadan atlattım diye düşünüyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Mart ve biz St. Patrick's Day'i kutluyoruz. Normalde 17 Mart'ta kutlanıyor. Ama şu an hafta sonu olduğu için biz hafta sonu kutluyoruz ve o yüzden yeşil giydim. Tişörtümü şu an tam gösteremiyorum ama buraya fotoğraf olarak falan ekleyebilirim. Biraz bilmeyenler için St. Patrick's Day ile ilgili araştırma <laughs> yaptım çünkü ben de tam olarak bilmiyordum. O yüzden size de anlatayım. Normalde St. Patrick's Day İrlandalıların özel bir bayramı, özel kutladığı bir gün. Ama Amerika'da da çok fazla İrlandalı olduğu için artık Amerika'da da kutlanıyor. Amerikalılar da kutluyorlar. Ve bugünün anlamı herkes yeşil giyiyor. Bütün yemekler yeşil yapılıyor. Hatta biralar bile yeşil oluyor ki hemen size göstereyim. Şu an yeşil bira var elimde. Biralar bile yeşil oluyor. Hatta sanıyorum ki bazı nehirler bile yeşile boyanıyormuş. Biz de yeşil yeşil renkte yemekler hazırladık, tatlılar falan yaptık. Şimdi birazdan öyle eğlence amaçlı toplanıp onları yiyeceğiz. Güzel, değişik bir bayram. Benim de buradaki ilk böyle kutladığım <laughs> özel bir gün. O yüzden heyecanlıyım. Herkesin yeşil giymesinin, her şeyin yeşil olmasının sebebi de yeşil renginin uğur getirdiğine inanıyorlarmış. Ve yeşil renkli yonca da bugünün temsillerinden biri. Hatta benim tişörtümde de var. Bakın, evet. Ve İrlanda'nın da temsiliymiş yeşil renk. O yüzden bugün her şey yeşil. Ben de yeşil tişörtümü giydim. Bakalım devamında yemekleri falan da çekebilirsem çekerim sizin için. Öyle değişik bir gün sizinle de paylaşmak istedim. Buyurun size yeşil bira.
Evet, şu an eski Sacramento evlerinin olduğu yerdeyim. Biraz yürüyüşe çıktım. Hem böyle çevreyi tek başıma keşfedeyim diye hem de biraz video çekeyim diye. Evler gerçekten çok güzel. Yani biraz çekmeye çalıştım ama biraz şu tarafı da çekeyim. Şöyle çok güzel evler var gerçekten. İnsan bir özenmiyor değil ya. Hani gerçekten arkadaşlar. Hani hep dalga geçiyoruz ya coğrafya kaderdir falan diye. Gerçekten bence öyle. Şu an hangi tarafa gitsem karar veremedim. Şu tarafa doğru yürüyeceğim. Gerçekten yani hani burada yaşayanlarla bizim aramızda ne fark var? Biz de burada doğmuş, buradaki evlerde doğup büyümüş olabilirdik. Ama işte şans yani tamamen. Şimdi yürüyorum. Bir yandan kafamda sürekli böyle Instagram için pozlar beliriyor. Bugünkü kombinimi de çok beğendim bu arada. Yani düz bir kombin ama bence güzel oldu. İşte insan böyle yalnız olunca şeyin eksikliğini hissediyor. Hani ben şöyle şunun önünde dursam da biri beni Instagram için fotoğraf çekse kafamda sürekli burada şu poz güzel olurdu falan diye düşünmüyor değilim. Ama yine de tek başına olmak da güzel ya. Öyle bakalım. Yani tek başıma değilim. Şu an elimde video var. Sizinle konuşuyormuş gibi yapıyorum. O yüzden benden çok çevre gözükmüyor galiba. <laughs> Sadece kendimi çekiyorum. Burada ilginç bir taş yani ne bileyim ilginç bir tasarım. Öyle bakalım, şimdi biraz daha yürüyeyim. Asıl şehir merkezine doğru yürümeye çalışacağım. Kaybolmam diye düşünüyorum. Şehir merkezine de biraz çekmeye çalışacağım. Bakalım bu şekilde bir gün benimle.
Yani oraya gidince çekerim dedim ama dayanamıyorum gördükçe. Sokaklar falan o kadar güzel ki, o kadar temiz ki. Yani böyle hiç hani Türkiye'deki gibi böyle çarpık kentleşme <laughs> falan öyle şeyler yok. Her şey böyle o kadar düzenli, o kadar böyle güzel ve huzurlu ki. Belki benim bulunduğum yerden kaynaklı olabilir. Tabii ki de Amerika'da da vardır mutlaka diye düşünüyorum. Umarım vardır yani. <laughs> Umarım bir tek Türkiye'de yoktur o çarpık kentleşme olayı. Ama yani gerçekten burası çok huzurlu bir yer. Çok güzel. Şimdi yine yürürken başıma bir şey geldi. Biraz bu mevzudan bahsetmek istiyorum size. Çünkü benim çok aşırı hoşuma gidiyor. Yani daha önce Instagram'dan takip edenler görmüştür. Bir kere story paylaşmıştım bu konuyla ilgili. Ama şu anda <laughs> konuşmak istiyorum. Burada çok ilginç bir şey, ya bana çok ilginç gelen bir şey var. Mesela yolda yürüyorum ve tabii ki de doğal olarak beni tanımıyorlar yani. Ve bana mesela selam verip herhangi bir konuda laf atıp benimle muhabbet edebiliyorlar insanlar. Yani ya da mesela üstündeki bir şeyi beğendiklerinde onunla ilgili konuşabiliyorlar. Şimdi Türkiye'de de bu belki bazı yerlerde var. Neye şaşırdım bu kadar diyebilirsiniz. Ama şöyle hani mesela bir dakika araba geliyor. Geçti. Şimdi mesela küçük yerlerde hani köy gibi ya da oturduğumuz yerin mahallesinde tanıdığımız komşularla falan konuşabiliyoruz. Evet tabii ki. Ama burada bu insanlar hiç tanımıyorlar beni ve birden çok doğal bir şekilde laf atıp konuşabiliyorlar. Şimdi az önce başıma gelen olay da yolun kenarında iki tane amca oturuyorlardı. Yani amca dediğim 60-65 yaşlarında vardılar galiba. Ondan sonra bende de şu an maske yok. Bu konuyla da ilgili birazdan açıklama yapacağım. Onlarda da maske olmadığını gördüm uzaktan. Ben de diğer taraftan dolaştım arada mesafe olsun diye. <laughs> Sonra adam bana şey dedi. Biz aşılandık, merak etme, bizimle ilgili endişeye kapılmana gerek yok falan dedi. Ben de ha okey o zaman falan dedim. Ben de aşılandım dedim. Zaten bu videoda gördünüz aşı yaptırdığımı da. Sonra dedi ki şapkanı çok beğendim, İrlandalı mısın falan dedi. Ben de hayır Türkiye'liyim dedim. O çok uzak bir mesafe falan. Yani şey bu hani direkt muhabbete girebilmeleri, herhangi bir konu hakkında konuşabilirim. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben çok mutlu oluyorum. Ama tabii ki de Amerika'da da bu farklılığı gösteren bir olay. Mesela diyorlar ki hani bu Sacramento biraz küçük bir yer olduğu için o yüzden insanlar hani daha fazla konuşuyorlar ve daha fazla muhabbet ediyorlar. Ama mesela New York'ta falan böyle bir şey yok. Daha çok İstanbul gibi kimsenin birbirini görmediği, herkesin birbirinin yanından alakasız bir şekilde geçtiği bir yermiş. Ben şu an Sacramento'yu deneyimliyorum. Burada olaylar böyle ama bu benim çok hoşuma gidiyor. Konuşmak, muhabbet etmek güzel bir şey.
Biraz da Covid durumlarıyla ilgili bahsetmek istiyorum. Amerika'da olaylar şu şekilde, şu an eyaletlere göre herkes karar veriyor ama eyaletler içinde de şehirlere göre kararlar, kurallar uygulanıyor. Benim bulunduğum Sacramento'da çok fazla vaka olmadığı için açık alanda maske takmak zorunlu değil. O yüzden ben şu an etrafımda hiç insan olmadığı için takmıyorum. Ama mesela birazdan kafelerin olduğu yere ulaşabilirsem ve orada tabii ki de insanlar olduğu için maskemi takacağım. Ama yine de yani aslında takmak zorunda değilim. Ben sadece kendimi korumak amacıyla takacağım. Hani açık alanda takmayı biliyorsunuz. Ama mesela bir önceki vlogu izlediyseniz San Francisco'ya gitmiştim. Bizde editleri İrem yapıyor. İremciğim şuraya San Francisco vlogunun linkini ekleyebilir misin? İnsanlar izlesinler. San Francisco'da maske takmak açık alanda da zorunluydu. Çünkü orada vakalar da çok fazla. Ama bizim Sacramento'da öyle bir kural yok. Açık alanda maskesiz gezebiliyorsunuz. Sadece kapalı alanlarda takmak zorundasınız. Mesela markette, işte kafelerde falan takmak zorundasınız. O şekilde insanlara diyecek olursanız takan da var açık havada, takmayan da var. Yani bilmiyorum, bence kişiye göre biraz değişiklik gösteriyor. Yani bazıları hiç umursamıyor, bazıları çok umursuyor. Bilmiyorum, yani biraz Türkiye gibi aslında. Ama sanıyorum ki Türkiye'de, yani benim gördüğüm kadarıyla sanırım biz İstanbul'da daha fazla insan takıyordu. Bu Sacramento'da gördüğüme göre. Burada o kadar çok herkeste maske görmüyorum. Ama biz hepimiz dışarıdayken açık alanda falan sürekli herkes maskeyle geziyordu. Fark olarak bunu gördüm. Şimdi biraz çevreyi çekmeye de çalışırım, siz de görün. Şimdi kafelerin olduğu yere geldim. Böyle bir cadde düşünün. Caddede karşılıklı kafeler falan var. Şimdi ben hiçbirini bilmediğim için, yani aslında burada Starbucks falan da var ama tam nerede bilmiyorum şu an. Ben bugün farklı bir şey denemek istiyorum. Ne deneyeceğimi de bilmiyorum. Sizinle birlikte deneyeceğim. Siz de görün bakalım ne bulacağım, nasıl bir şey olacağım. Böyle işte mağazalar falan var. Burası Sacramento'nun şehir merkezi. Yani downtown. Bu arada şu an maskemi taktım çünkü etrafta artık insanlar var. Bir de az önce bahsettiğim ya, adamın bana İrlandalı mısın demesi. Bu videoda bahsetmiştim İrlandalı. Hani Saint. Patrick's Day kutladık ya, yeşil olduğu için özel günü. O yüzden İrlandalı mısın diye sordu ama acaba yeşil şapkam dolayısıyla mı sordu yoksa gerçekten İrlandalılara mı benziyorum? Umarım birazcık İrlandalılara <laughs> benziyorumdur. Şaka tabii. Öyle yani.
Burada ışıklar da bizden farklı. Yani yayaya yeşil, kırmızı falan diye. Şu an benim durmam gerekiyor. Bu işaret dur demek. Şu işarette, burada da dur çıktı. Bir dakika. Evet, şimdi geçebilirim. Şu işaret de yayalara yürümek demek. Bu farklı bir şey mesela bence bizim ülkeden. Selam. Şimdi biraz zorla kafe buldum. <laughs> Nasıl bir yer olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Biraz internetten araştırdım, sanırım dondurması meşhurmuş. Ama ben kahvesini deneyeceğim risk alıp. Bakalım fiyat karşılaştırması yapalım sizinle. İçeride çekebilir miyim tam emin değilim ama çekebilirsem çekeceğim. Öyle. Böyle hem dondurmalar var burada. Dondurmaları daha meşhur anladığım kadarıyla. Şöyle dondurmalar var. Değişik. Kafe fiyatları da şu şekilde. Yani ne bileyim. Tabii şunlar falan uygun. Latte 4.75. Dayanamadım. Hem dondurma aldım hem de kahve aldım. Şimdi hazırlanıyor. Bakalım deneyip sizinle paylaşacağım. Şimdi etrafta kimse yok diye oturdum buraya. Kahve ve dondurma aldım. Dayanamadım. Canım dondurma da istedim. İkisine toplamda 11 dolar verdim. Orta boy white chocolate mocha aldım. Bir de işte bu dondurmayı aldım. Bilmiyorum fiyat konusunda ne düşünüyorsunuz? Bana da yazın. Ben de çok fazla şimdi bilmediğim için Amerika'daki diğer kafelerde fiyatlar nasıl? O yüzden çok karşılaştıramıyorum. Ama şimdi mesela Türkiye'ye göre düşününce, birim parayla düşününce sakın bunu 7 ile 8'e falan çarpmayın izlerken. Yani Türkiye'de şu an sanırım orta boy kahveyi kaça alıyoruz biz? 15'e falan herhalde. Yani burada ikisine birden 11 verdim. O yüzden birim fiyat olarak düşününce bence uygun ama Amerika'ya göre düşününce onu tam ben de bilmiyorum. Bakalım şimdi tadacağım dondurmadan. Heyecanlıyım. Dondurmamı yedim. Güzeldi şu an. Kahvemi içiyorum. Bir yandan da yürüyorum. Ama kahveyi çok da beğenmedim. Bilmiyorum ya da burada böyle tek başımayım, gurbetteyim falan diye de tadı kötü geliyor olabilir. Şuraya bir duygusal müzik ekleyelim. Ben biraz yürüyorum.
Şaka maka mutluyum. Yani her şey güzel gidiyor. Merak ediyorsanız. Alıştım da sayıyorum. Bugün ilk kez tek başıma buralara kadar geldim. O yüzden aslında biraz tedirgindim. Şimdi şarjım 15 sanırım. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Bence eğlenceli bir video oldu diye düşünüyorum. Yani çekerken öyle umdum. Tabii ki farkındayım, biraz karışık oldu. Çünkü çok fazla zaman bulamıyorum. Hani etkinlik olursa ya da ekstra önemli bir şey olursa falan onları çekmeye çalışıyorum. O yüzden böyle biraz farklı farklı günlerden bir video oldu bu. Ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım size de bir nebze böyle bir yerleri gösterebilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. İrem de ben de sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.